Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen kazada otomobilin yol kenarındaki kayalıklara çarpması sonucunda ikisi ağır beş kişi yaralandı. Pazarcık'ta sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda otomobilin yol kenarındaki kayalıklara çarpmasıyla oluşan kazada ikisi ağır beş kişi yaralandı. Kaza D üç yüz altmış karayolunda Pazarcık çıkışında bulunan plaka tanıma sistemi yakınında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Adıyaman istikametinden Gaziantep istikametine gitmekte olan A R E yönetimindeki otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak yol kenarındaki kayalıklara çarptı. Kazada şoför A R E ve ismi henüz belirlenemeyen dört kişi yaralandı. Yoldan geçen sürücülerin yüz on iki acil servisine haber vermesi üzerine olay yerine ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle hurdaya dönen otomobilde sıkışan yaralıları itfaiye ekipleri yaklaşık kırk dakikalık çalışma sonucunda çıkardı. Araçtan çıkarılan yaralılar ambulanslarla Pazarcık Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken durumu ağır olan iki kişi ise Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne sevk edildi.